Kendini yorgun, şişmiş ve aynada baktığında solgun mu hissediyorsun? Sadece yaş değil, hormonlar, duruş, sindirim ve pelvik kasları da sana yaşlandırıyor olabilir. Ben bir kadın doğum uzmanı olarak binlerce kadınlara aynı tabloyu gördüm. Cilt sarkıyor, kaslar gevşiyor, enerji düşüyor ama kimse maalesef ki kaynağa inmiyor. İşte bu yüzden Sağlıkla Yenilen programını hazırladım ve 2 hafta boyunca evinde uygulayacağın kolay ama etkili teknikler bedenini içinden dışarı dönüştürebileceksin inşallah. Bizimle beraber karaciğer ve bağırsakların arındır. Pelvik kaslarını güçlendir. Birçok hormonlar için dengeye düzenleyen program. Cildini içinden besle ve yeniden ışıldayan, enerjik ve sıkı bir bedene kavuş. Bu bir krem değil, bu bir filtre değil. Bu bedenin gerçek yenilecek bir bilgi sistemidir. Katılmak için hemen aşağıdaki linke tıkla ve senin için en uygun paketi seçebilirsin. Gerçekten bu adımı atmaya artık tam zamanı. 26 Mayıs'ta başlıyoruz ve sen de bu kızların, kadınların içine katılabilirsin. Kendin için bu adımı yap çünkü sen buna layıksın.